Dur başka değil. Tamam mı? Dur bir dakika. Hadi. Dur. Dur dur dur.
sekiz ay önce başladım. Yani bir tesadüf üzerinde sırada oturuyordum. Ee, öğretmenim geldi, işte deneme falan yaptık. Ya zorladım onu. Sonra işte salı günüydü. Ee, salı günü lisansım çıktı. Cuma günü maça çıktım. Ve or, e, il ikincisi oldum Tokat'ta. Sonra e, Kastamonu'da il birinciliğim var. E, Ankara'da Türkiye dördüncülüğüm var. Bir de Erzurum'da Türkiye üçüncülüğüm var. Gireceğim. yirmi dört Kasım'da Zile'de maçım olacak. Tokat, e, sonra işte Tokat'ta tekrar yapacak. Sonra Karabük'e geçeceğiz. Falan işte soğan, pancar öyle çekiyoruz, ediyoruz. Tarla suluyoruz. Evet. Zile Nene Hatun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde on birinci sınıfım. Ben bir gün okul nöbetçisiydim. Sırada oturuyordum. İşte öğretmenim Akdoğan Kazman var. O, o da işte beden eğitimi öğretmenimiz oluyor. İşte bir gün bir tesadüf üzerine geldi. O, maça birlikte birbirimizi denedik aslında. Onu biraz zorlayınca dedi ben seni yazdıracağım dedi. Tamam hocam dedim. Salı günü lisansım çıktı işte. Belgelerim falan hazırlandı. Tokat'ta cuma gününe maçım oldu. İşte il ikincisi oldum orada. Sonra tekrar devam etti. Öyle.
Şöyle elini alabiliyor mu abi? Oldu. Sen vereydin ondan sonra çekeyim. Ha.